İlk insandan bu yana insanlar çeşitli şekillerde imtihana tabi tutulmuşlardır. Hastalıklar da imtihanın bir parçasıdır. Hastalıklara karşı elimizden geldikçe önlem aldıktan sonra şifa verenin Allah olduğu bilinciyle dua etmek gerekir. Sizler için Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hastalıklara karşı okuduğu duaları derledik. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sağlığa verdiği önemi koruyucu hekimlik ve tedavi olarak ikiye ayırmak mümkündür. Koruyucu hekimliği, temizlik, sağlıklı ve helal beslenme, helal olan spor ve eğlence, zamanında ve yeterince istirahat, ibadetleri gereği gibi ve zamanında yerine getirmek, dua etmek ve haramlardan uzak durmak gibi yöntemler olarak görmekteyiz. Tedavi konusunda ise şu esaslara dikkat edilmesinin tavsiye edildiğini görmekteyiz. Hastalığı da şifayı da veren Allah'tır. Allah her hastalığın şifasını yaratmıştır. Hastalanınca şifa aranmalıdır. Şifa için başvurulacak çeşitli tedavi yolları ise perhiz, kan aldırma, dahlama, ameliyat, ilaç, tebdili mekan, rukiye, dua, kuvve-i maneviyeyi takviye, sabır, gayrimüslim tecrübe gibi yöntemler olarak bildirilmektedir. İbrahim Canan, Kütüb-i Sitte, Tercüme ve Şerhi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her sözü ve uygulaması başta sahabe olmak üzere bütün Müslümanlar tarafından titizlikle takip edilmiş ve yaşama biçimi haline getirilmeye çalışılmıştır. Günlük hayatla ilgili uygulamalar da neredeyse aynı kapsamda değerlendirilmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde veba çıktığını duyanların oraya girmemelerini, bulundukları yerde zuhur etmesi halinde ise oradan çıkmamalarını emretmiştir. Cüzzamlı hastalardan kesinlikle uzak durulmasını isteyen Resul-i Ekrem Efendimiz kendisine biat etmek üzere Medine'ye gelmekte olan Sakif heyetinde cüzzamlı bir hastanın bulunduğunu haber alınca onun geriye dönmesini istemiş ve biatının kabul edildiğini bildirmiştir. Hazreti Peygamber hastalıklı hayvanların sağlıklı hayvanlardan ayrı tutulması gerektiğini de belirtmiştir. Suriye'ye gitmek üzere yola çıkan Hazreti Ömer'e bölgede veba salgını olduğu haber verilince geri dönmüştür. Sağlık ve şifa duası. Ezibil bese, Rabbin naşi esi ve entes safila, sifa illa, sifaukela, yugadiru sekama. Meali, ey insanların Rabbi, şifa ver, şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan gayri başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık kalmasın. Bu dua Peygamberimizin bizzat okuduğu sağlık şifa dualarındandır. Sağlık duası. Allah'ım senden dinde sebat etmemi istiyorum. Senden doğrulukta kararlı olmak istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve ibadetlerini en güzel biçimde yapmak istiyorum. Senden doğru söyleyen bir dil, sağlıklı ve sana teslim olan bir kalp istiyorum. Bildiğin her zararlı şeyin şerrinden sana sığmıyorum. Bildiğin her hayırlı şeyi istiyorum. Bildiğin her günah için bağışlamanı diliyorum. Sen gizli olan şeyleri çok iyi bilensin.
Hazreti Ayşe'den rivayete göre Nebi-i Ekrem kendilerine bir hasta getirildiğinde şöyle dua ederlerdi. Esi bilbese Rabben nasi eşfi ve ente şafi la şifa illa şifauke şifaen la yugadiru sekame. Anlamı bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki bir hastalık bırakmasın. Ebu Davud'un bize naklettiği üzere Hz. Muhammed şu duayı sabah bir defa, akşam da bir defa okurdu. Bu dua sadece hastalık halinde değil, normal vakitlerde de okunmuştur. Duanın lafızları şöyledir. Allahümme inni eselükel affe vel afiyete fit dünya vel ahire. Türkçe meali: Allah'ım senden dünya ve ahiret hayatında bağışlanma, sağlık, sıhhat ve nimet istiyorum. Duanın mealine bakıldığında istenilen şeylerin hem dünya hem de ahiret için istenmesi bize duanın ne kadar hikmetli olduğunu göstermektedir. Peygamber Efendimizin ettiği sağlık ve şifa dualarından bir diğeri ise Allahümme inni es'elüke saate vel afiyete vel emanet ve hüznel hulki ve riday bil kaderi bi rahmetike ve er hamer rahimin. Anlamı: Ya Rabbim senden sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Emanete hıyanet etmemek, güzel ahlaktan ve kaderden razı olmak istiyorum. Ey merhamet sahiplerinden en merhametlisi, merhametin hakkı için bunları bizlere nasip et. Duanın maddi ve manevi tesirleri vardır. Duanın maddi tesirleri insanın genellikle sağlık ve vücudunda kendini gösterir. Modern tıp, ilaç ve tedavinin yanında hastanın maneviyatını, moralini kuvvetlendirmeye de önem verir. Bununla birlikte ilmi çevrelerde modern tıpta duanın bir tedavi vasıtası olarak kullanılıp kullanılmayacağı tartışılmaktadır. Hastalıklara karşı dua etmek suretiyle Allah'tan şifa dileme ilk peygamberlerden bu yana süregelen bir inanç ve uygulamadır. Örneklerini Hazreti Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem de gördüğümüz şifa niyetiyle dua etme sağlam bir geleneğe sahiptir. Allahu Teala her şeyi sebep ile yaratmakta, nimetlerini sebeplerin arkasından göndermektedir. Zararları, dertleri def için ve faydalı şeyleri vermek için de dua etmeyi sebep yapmıştır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dua ibadetin aslı ve özüdür. Allah katında duadan makbul bir şey yoktur. Dua 70 türlü kazayı önler, ömrün bereketini arttırır. Dua eden üç şeyden hali değildir. Ya günah affolur veya hemen hayırlı karşılığını görür yahut ahirette mükafatını bulur. Rabbiniz elbette haya ve kerem sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp bir şey istedikleri zaman onların ellerini boş çevirmekten haya eder. Dua müminin silahıdır. Allahu Teala dua etmeyene gazap eder. Dua belayı önler.
Duanın yapılması mukadderata bağlıdır. Takdirde dua varsa elbette yapılır. Duanın belayı önlemesi kaza ve kaderdendir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki kader tedbir ile sakınmakla değişmez. Fakat kabul olan dua o bela gelirken korur. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki dua kazayı, belayı defeder. Hadis-i şerifte kaza ancak ve yalnız dua ile durdurulur buyuruldu. Allahu Teala dua edenleri, sıhhat ve selamet isteyenleri sever. Dua edip de duası kabul edilmeyenlere kıyamet günü Allahu Teala bu senin falan zamanda ettiğin duadır. O duanın yerine sana şu cevapları veriyorum buyuracak. O kadar çok sevap verecek ki o kimse keşke dünyada hiçbir duam kabul olmasaydı da bugün onların karşılıklarını görseydim diyecektir. Şartlarına uygun edilen dua kabul olur. Dua ile çok şeyler olur. Meşhur bir menkıbeyi bildirelim. Horasan'da hırsızlardan birkaçı kaçar. Hiratli bir demirci gece evine dönerken zaptiyelerce yakınında yakalanan hırsızlarla beraber tutuklanarak hapsedilir. Demirci zindanda namaz kılıp "Ya Rabbi, bu işte suçum olmadığını ancak sen bilirsin. Beni buradan ancak sen kurtarırsın" diye dua eder. Adil bir vali olan Abdullah bin Tahir o gece bir rüya görür. Kuvvetli dört kimsenin tahtını tersine çevirirken uyanır. Hemen abdest alıp iki rekat namaz kılar. Tekrar uyur. Yine o dört kişi tahtını yıkmak üzereyken uyanır. Kendisinde bir mazlumun ağı bulunduğunu anlar. Zindan müdürünü çağırtıp der ki, zindanda bir mazlum mu var? Bilmem ama biri dua edip gözyaşı döküyor. Dua eden mahkumu çağırıp halini sorunca mesele anlaşılır. Vali özür dileyip der ki, şu parayı al ve herhangi bir arzun, bir işin olunca da bana gel. Demirci minnetsiz konuşur. Hakkımı helal ettim ancak ihtiyacımı görmek için gelmem. Niçin? Benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da dileğimi başkasına arz etmem kulluğa yakışır mı? Amin diyenler ne kadar çok olursa duanın kabul ihtimali o kadar çok olur. Bir topluluğun duasını Allah-u Teala geri çevirmez. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Bir cemaatte dua edilir. Diğerleri de amin derse Allah o duayı kabul eder. Bir topluluğun duası şahitliği çok önemlidir. İki hadis-i şerif meali şöyledir. 40 kişi bir cemaattir. Bir ölüye dua ederlerse Allahu Teala o ölüyü affeder. Siz kimin iyiliklerini söylerseniz cennet ona vacip olur. Kimin de kötülüklerini söylerseniz ona da cehennem vacip olur. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. İnsan ihtiyaçsız ve aciz yaratılmasaydı çok azgın hale gelirdi. Eğer Allahu Teala insanın nefsini kıran hastalık, açlık ve ölüm vermeseydi insanlar azar, kudururdu buyurulmuştur. İmam-ı Rabbani Hazretleri de ihtiyaçsızlık azgınlığa sebep olur buyuruyor. Bir ayeti kerime meali.
İnsan kendisini müstağni sanarak azgınlık eder. İnsan kendisini Rabbine karşı müstağni yani ihtiyaçsız sanmamalı, aksine aciz, muhtaç bilmelidir. Böyle olursa her nimetin ondan geldiğini bilir, ona şükretmeye çalışır. Bir hadis-i şerif meali, Allah'ın nimetinden müstağni kalınmaz. Kişi ihtiyaçlarını Allah'tan beklemeli, insanlardan bir şey istememeli, onların eline bakmamalı. Eğer böyle yaparsa Allahu Teala onu insanlara muhtaç olmaktan korur.